Yeşil mercimeğimi haşlıyorum. Burada yoğurt suyum vardı. Biraz da tabii içerisine iki kaşık da normal yoğurt ilave ettim. Bir yumurta kırdım. İyice karıştırıyorum. İsteyen un ilave edebilir. Ben artık çorbalarda bari un kullanmayayım diye düşünüyorum. Un kullanmamaya gayret ediyorum. Mercimeğim kaynasın, haşlansın. Eğer çok kara bir suyu olursa onu dökeceğim. Bazı mercimeklerde çünkü gerçekten çok kara su oluyor. Bazılarında olmuyor. Görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça ve dost kalın. Bu lezzetli yemeğin tarifini lütfen izlemeye devam edin. Bakın özellikle yakından gösteriyorum. Suyunu az verme sebebim işte buydu. Bu kararan suyu dökeceğim. Temiz su vererek çorbamı yapmaya devam edeceğim. Yıkadım, süzdüm. Tenceremi de yıkadım. Tekrar orta derecede bakın görüyorsunuz zaten. Üzerine iki parmak geçecek kadar su ilave ettim. Artık pişireceğim mercimeklerimi. Burada da zaten meyanem hazır, terbiyem hazır. Sonrasında görüşmek. Aa, şunu da söyleyeyim, bu çorbaya sarımsak çok yakışıyor. Lütfen unutmayın. Şu anda ben iki diş sarımsak vereceğim içerisine. Ilışladım terbiyemi. Şimdi o, tabii ki çorbanın suyuyla yaptım bunu. Şimdi çorbamın altı kapalı. Ocağım kapalı. Terbiyemi dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İsteyen tabii ki pirinç, bulgur, arpa şehriye ile aynı çorbayı yapabilir. Hatta karışık da kullanabilir. Kırmızı mercimek, yeşil mercimek, bulgur olarak. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Ve çorbam koyulaştıktan sonra tuz ilave edeceğim. Daha sonra da üzerine tereyağlı naneli yağ yapacağım. Eşim neden erişteli yapmıyorsun? Sen bu çorbayı erişteli yapardın dedi. Evet tabii ki çok da iyi olur dedim ben de. Biraz erişte ilave etmeye karar verdim ve suyunu çoğalttım bu yüzden. Tabii benim ocağım da böyle işte karanlık yapıyor. Her ikinciyi attım biliyorsunuz.
Bir çay kaşığı tuz ilave ettim. Tuzu neden önce vermedim? Yoğurdun kesilmesini istemiyorum. Zaten ben kesilmemesi için elimden geleni yaptım ama. Aslında tuzu ben her zaman önceden atmakta fayda var diye düşünürüm. Çünkü tuz gerçekten yemeğin lezzetidir. Bakın şimdi eriştelerle beraber çorbam kıvamlanacak. Tereyağımı eritiyorum. Benim eşim illaki bir kırmızılık ister her yemekte. Biraz kırmızı biber vereceğim o yüzden. Altını kısıyorum. Kırmızı tatlı biber bu. Birazdan nanesini de veririm. Çorbamıza da bir bakalım. Artık çorbamız iyice pişti. Erişteler zaten çabuk pişer. Çünkü ev eriştesi, hazır erişte değil. Çok güzel yumurtalı, bol yumurtalı arkadaşımın eriştesi bunlar. Şimdi yağımı vereceğim üzerine. Ve çorbamız hazır. Beklediği zaman biraz daha zaten şişer erişteler. Herkese afiyet, şifa olsun. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça ve dost kalın. Servisimizi de yapalım. Nasılız? Güzeliz. Gayet de lezzetliyiz. Tereyağım Konya'dan, eriştelerim Korkuteli'nden. Antalya'nın Korkuteli ilçesinde arkadaşım yazın yaptı. Harika kokuyor. Ve zaten yoğurdumu kendim mayalıyorum. Kendi mayaladığım yoğurt. Sağlıklı bir çorbamız oldu. Mutlaka deneyin. Lütfen önerilerinizi bekliyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Nereden izliyorsunuz beni? Ayrıca buraya kadar izlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğeni tuşuna basıp bildirimleri de açarsanız yeni tariflerimden haberiniz olur. Yeniden görüşmek dileğiyle.